Herkese selamlar arkadaşlar. Hmm. Her, herkese selamlar arkadaşlar. Ben Taha, bugün Dream League Soccer oynayacağız. O oyuna girmişim bile. Hadi. Üf, dondu bu. Çıkıp yine girelim arkadaşlar. Şimdi kapat diyoruz. Şimdi kapattık. Tekrar açıyoruz Dream League Soccer'ı arkadaşlar. Sesim hasta olduğum için fazla çıkmıyor arkadaşlar, üzgünüm. Tekrar açtık Dream League Soccer iki bin on altı. Bunu Play Store'dan ücretsiz indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ben Talha Keser. Hemen oynuyoruz. Daha size bir kadromu göstereyim. Kadro: Ronaldo, Bale, Messi, Neymar. E, orta sahamda ise Khedira, Hazard. E, neydi ismi? Defansımda Pique, Silva, Kompany, Ramos. Kalecim ise Buffon. Neuer olmadığı için Buffon'u kullandım. Neuer harika bir kaleci. Ama iki bin on altıda yok. iki bin on altı, iki bin on yedide çıkabilir. İlk maçımızı atıyoruz arkadaşlar.
Off we go. Let's hope for some goals then today. Good, nice work.
Güzel hareketten aldım. Şimdi Ronaldo.
Oh, he's onside here.
Cristiano Ronaldo.
Off the post.
Direkten döndü. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Direkten döndü.
Oh, well intercepted.
Ronaldo neden direğe atıyorsun? bir sıfır öndeydik dördüncü dakikada. Eden Hazard.
Hazard.
Neymar'a verdi. Neymar offside.
Oh, that it's tight, but a good call by the referee's assistant.
Neymar offside. Taylor. Karayol. Onlar da bende değil.
Oh, and dispossessed there
Eden Hazard. Sergio Ramos.
by Ramos.
Sergio Ramos. Lionel Messi'ye.
Captain on the ball.
Messi. Ronaldo'ya verdi. Cristiano Ronaldo. Sonra verdi Ronaldo dışarı.
Ronaldo! That's well on target.
Cristiano Ronaldo.
Let's see that one again.
Silvestri. Kalecilerin ismi biraz Jinx'e benziyor.
Taylor.
Bizim kaleci zaten biliyorsunuz, Buffon bilmeyenler var.
Oh, and dispossessed there. Tackled by Kompany.
Kompany, Kompany, Gareth Bale.
Bale on the ball.
Gareth Bale çok hızlı. Gareth Bale, Gareth Bale kaleci. Pique. Pique nereye veriyorsun?
Tackled by Kompany.
Kompany.
They have the ball again.
Defanslarından en sevdiğim kişi Ramos.
Well cut out.
Ramos. Ronaldo.
Now, that was close.
Offside.
Not much in it there at all.
Yeter artık offside, offside, offside. Eluski. Silva.
Khedira.
Khedira.
What a well-timed tackle.
Khedira.
It's Cook.
Cook. Silva.
Bale on the ball.
Gareth Bale'e verdi. Gareth Bale. Büyük bir hata yapıyor Gareth Bale. Hadi bir alsana ya. Hala sıfır sıfır arkadaşlar.
Well cut out.
Messi forvette durmuş.
Oh, well timed.
Bale gidip Ronaldo'ya veriyor.
The assistant's kept his flag down. He's onside.
Ronaldo. Bu da direkt tam dışarıda. Cristiano Ronaldo. Silvestri. Sergio Ramos da. Ramos. Lionel Messi. Lionel Messi. Messi.
Messi, goal.
Messi. Lionel Messi.
The manager will be really pleased with finishing like that.
Messi golü atıyor arkadaşlar.
He'll do what that goal's been coming, and there are surely more goals to come in this match.
Gareth Bale.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Gareth Bale.
It's Cook.
Ge Hadi be üf.
The team swap possession again.
Gareth Bale.
There's the whistle.
İlk yarı bir sıfır bitiyor bizim önderliğimizle.
It's half time.
Ya bu ne ya? Devam et. Sergio Aymekas.
So we're back underway for the second half in this enthralling game.
Neymar. Messi. Messi. Ronaldo alamadı. Hadi Khedira. Boşuna mı gücün doksan dört? Ah, Pique.
Well cut out. Striker's ball.
Neymar. Neymar ver pasını. Messi offside yok.
And he stayed onside.
Messi.
Well taken goal.
Messi. Lionel Messi.
And his hard work and determination have paid off there as he finds himself on the score sheet.
iki sıfır öne geçtik arkadaşlar Messi ile.
It's two nil.
Hele doğal birinci dakika. Messi aldı.
That's great determination.
Messi.
They have the ball again.
Messi. Ronaldo verdi.
Really well there.
Ronaldo. Ronaldo.
Berardi.
Berardi.
Silva.
Silva. Eden Hazard.
And he's well offside.
Neymar offside. Neymar neden kendini yere atıyorsun? Cooper. K Neymar.
He did really well there.
Hadi.
Neymar.
Dursana.
Really good passing now.
Ya bir dur.
Definite offside there, no question.
Tipine mi bakıyor? Ne?
Ama ben vallahi çıkacağım.
Hani o da akıllı olsun. Burada da fare var.
Good interception.
Neymar. Neymar.
He's found an opening.
Neymar.
Off the woodwork.
Direkt döndürdü. Messi gol.
So close.
Lionel Messi.
This team will be glad to see the back of this player as he gets his hat-trick.
Neymar attı golü arkadaşlar.
Thoroughly deserved hat-trick from the player. Can he add a fourth now? Now, this could be costly.
Messi. Arkadaşlar özür dilerim, annemdi.
Ronaldo.
Ve sevmediğim ablam. Messi.
And he's almost celebrating. So unlucky.
Referee very much in control of this game, and he hasn't had to show a card.
Silvestri. Oho.
Well intercepted.
Khedira.
Messi.
Messi. Gareth Bale olsa yok.
Striker's ball.
Gareth Bale.
Bale shoots.
Gareth Bale. Bunu da at ya. Yok. Ne biçim Real, boşuna mı Real Madrid sen olmuş? Silvestri. Thiago Silva.
Well read.
Kompany. Neymar'a uzun bir pas. Neymar.
Oh, that was close.
Neymar.
Gets the
Neymar. Direkten gol.
great finish into the top corner.
Neymar.
Expertly placed. Goals are flying in here, and he'll be chuffed with adding another.
Hı. dört sıfır öndeyiz arkadaşlar. Lionel Messi.
And he read it well there.
Sonlarda golleri atmaya başlıyoruz.
Well intercepted.
Messi. Messi. Lionel Messi. Messi.
The striker was looking forward to that, and he's won it back for his team.
Messi. Korner korner. Messi. Korner. Lionel Messi. Tamam tamam çıktı çıktı. Bana ne?
Time for a fresh pair of legs here then.
Messi. Messi.
And that one swung into the box.
Neymar. Kaleci.
The defender, good catch by the goalkeeper.
Neden kendini arıyorsun? Vursun.
Forward from the keeper.
Silva.
Ronaldo
Ronaldo. Cristiano Ronaldo ilerliyor. Ronaldo çok hızlı.
gets the well taken goal.
Ronaldo. beş sıfır oluyor arkadaşlar.
Oh, what a stunning goal here as he finds the back of the net with ease.
Cristiano Ronaldo.
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time. And he's won it back for his team.
Lionel Messi. Messi.
That's a safe piece of goalkeeping.
Orada bitmiyor. Messi.
Good game here.
Arkadaşlar maç bitti.
A real captain's performance today.
Çin adamı Messi.
Exactly what the manager wanted.
Kaç gol atmış? üç. Neymar bir, Ronaldo bir. Bir altın aldık. Birinci sıradayız. Şimdi böyle size en güzel golünü gösterip hemen bitireceğim. Şimdi arkadaşlar hani yavaş gidelim ki çok yerlerde kalmış. İşte Edinson Cavani diyor lan. Durun arkadaşlar, durdurayım.
Evet arkadaşlar. Tamam. İşte arkadaşlar Yaya Toure geliyor. İşte Silva geliyor. Koşuyor Silva. Sucuktan gönderiyor, alıyor. Thiago Silva topu aldığı gibi şutunu çekiyor. Tam köşeye kalecinin hatasıyla gol atıyor. Oo, oley. Arkadaşlar benden bu kadar. Kendi görüşürüz. Kendinize kendinize iyi bakın.